Merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir kazı kazan videosuyla yeniden sizinle birlikteyiz. Elimde bin dokuz yüz kırk dokuz yılından kalma yirmi beş kuruş var.
Şöyle yakından gösterelim paramızı.
Bakalım bize uğur getirecek bu para. Her seferinde farklı bir para deniyoruz.
İnşallah güzel olur. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için çok önemli. Tekrar ediyorum. Sizin için özel özen göstererek hazırladığımız tüm videolar daha değerli olması ve daha güzel videoların gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin ve lütfen videolarımızı sonuna kadar izleyin. Şimdiden iyi seyirler.
Tamam, o zaman beş yüz matikle başlayalım. Elimizde hazine haritası beş yüz matik otuza katla. Süper altın ve altın gol var. Bakalım beş yüz matikten beş yüz arıyoruz jackpot olarak.
Haydi bakalım.
İlk sıramız boş. İkinci sıra on lira var. Güzel gidiyoruz.
Haydi inşallah.
beş yüz boş. yirmi boş. Evet, bunda on liramız var.
Haydi.
İkinci kartta beş yüz çıksa iyi olur tabii ama bakalım. on, yirmi, yirmi, otuz, otuz, beş yüz otuzu kaçırdık. beş yüz, beş yüz, beş yüz mü acaba? yirmi, ha. on, on ve otuz. beş yüz, evet, evet bu kartımız boş. Şimdi hazine haritasıyla devam edelim. Uğur getir bize yirmi beş kuruş.
Haydi güzel şans gelsin.
Yırtıldı, belki şans olabilir. F iki boş. E üç, E iki, B bir, D beş. bir milyona hayır demeyiz tabii, niye olmasın?
Haydi inşallah.
A dört, A bir boş. F beş. Genelde boş çıkıyor hazine haritası, niye bilmiyorum. E bir.
Bir gün bence güzel bir şey tutturacağız.
Bir dakika, süper altın uçuyor.
<laughs> Arada olur öyle.
<laughs> D dört, C bir, A altı, C beş, D üç, F üç gelse yüz lira hadi.
Haydi inşallah.
C iki, B üç. Doğru mu kazıyorum? Evet, doğru kazıyorum. B dört, D altı, A beş B, B beşe iki yüz lira, F üçe yüz lira. F dört ya F üç dedik ya, F dört demedik. D bir
Ben de heyecanlıyım şu an. İnşallah güzel bir şey çıkar.
bir milyonda F bir bu arada. E beş. Evet, bu kartımız yine boş. Yine hazine haritası yine boş.
O hazinayı bir gün bulacağız, inanıyorum.
Süper altınla devam edelim.
Haydi bakalım.
iki milyon bin beş yüz yirmi bin beş bin bin beş yüz mü acaba? altmış yirmi bin de gelebilir. bin beş yüz de ama çok zor. iki milyon
O minik de olsa ihtimal bence heyecanı dorukta tutuyor.
beş bin. Bonuslarımızda bir şey var mı bakalım.
Haydi bakalım, bonustan güzel bir şey çıksın.
Bonuslarımız boş. Evet.
Şöyle kalan kartlarımızı gösterelim.
otuza katla. Evet, şanslarımız, umutlarımız azalıyor ama hiç belli olmaz.
Sırada şimdi yok.
Şanslı numaralarımız yirmi altı, on beş, dokuz, on üç, kırk yedi. on iki yok. Bundan sonra daha dikkatli bakacağım çünkü hata yaptım geçen videoda. on yedi, otuz dokuz yok. üç yok. sekiz, dokuz var. Çarpı beşi bulduk. Evet.
Oo süper.
Çarpı beşi bulduk.
doksan artı üçte gelen gol gibi oldu.
Bakalım sonra bakacağız.
<laughs>
Heyecan yaptık şu an. kırk bir, yirmi bir,
Resmen geri dönüş maçı gibi.
on dört, on beş var.
O derece heyecanlı.
otuz altı, kırk altı ve kırk sekiz.
Haydi.
Evet.
Bakalım.
Bonuslara da bakalım.
Bonustan güzel bir şey bekliyorum.
Bonuslar boş. Çarpı beş. Acaba kaç para?
Haydi bakalım. Şöyle otuz.
otuz. yüz elli lira. Evet.
Oo, şöyle zoom yapalım biraz kağıdımıza.
yüz elli lira. beş kere üç on beş. yüz elli lira. Evet.
Evet sayın seyirciler, size yakın açıdan şu an gösteriyorum. Güzel bir şey çıkardık. Haydi bakalım, bu şans devam etsin. Ve sırada ne var? Şöyle yine geniş açıdan gösterelim.
Altın gol. Ka- kâra geçmemize bu kaldı sadece.
Altın gol.
Altın gol kaldı.
Haydi bakalım, güzel bir şans daha gelsin.
Attığımız gol. altı güzel atmışız aslında. Ama sekiz yemişiz.
Haydi.
beş atmışız. yedi yemişiz.
Çok yaklaştık.
sekiz attık. Evet.
Hadi.
Ve kazandık. Evet.
Evet, ilk defa çok güzel gitti bugün.
sekiz üç.
Gerçekten şanslıyız.
Kazandık. beş, sekiz, dört, altı,
Haydi. dört. Haydi gelecek o.
iki, dört ve üç, yedi. Evet, bir galibiyetimiz var. sekiz üçte. yirmi beş kuruş uğurlu geldi bayağı bize.
Bakalım misliye bakalım. Önce çarpı bir. elli lira olabilir, yüz lira olabilir, iki yüz lira olabilir. Bakalım.
Haydi.
bin lira. bin lira, inanamıyorum. bin lira.
Say sayın seyirciler, videoyu şu an sizin için özel zoom yapmam lazım.
İnanamıyorum.
Çünkü şoktayım ben de. Dibine kadar sokuyorum. Dikkatli görün.
elli liraya bin lira.
Siz de siz
Huge win, huge win. Huge win kazandık, evet.
<laughs> değerli sayın seyirciler, şu an tarihi bir andayız. İyice sizin için yakınlaştırıyorum. Dikkatli görün. Tam bin lira kazandık şu an. Sizin için dediğim gibi çok özel videolarla her zaman karşınızda olacağız ama tekrar hatırlatıyorum. Bu videoyu ve diğer videolarımızı tabii ki de beğenip kanalımıza abone olun ve videolarımızı lütfen sonuna kadar izleyin.
Bundan bin, bin yüz elli ve bin yüz altmış lira, evet.
Bugün evet tam bin yüz altmış lira. Şöyle geniş açıdan üç kartı gösterelim. Güzel bir kazanç elde ettik. Bu video da umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olun ve videolarımızı sonuna kadar izleyin. Sizin için özel videolar çekmeye devam edeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.